Bir yıllık brüt maaşınızı aşmadığı sürece vergiden muaf tutuluyor. Maksimum vergi avantajından yararlanabilirsiniz. Muaf tutulan verginin tamamı geri alınır. Merhaba, ben Avukat Eda Budak. Bugün özellikle teknoloji girişimcilerini ve çalışanlarını ilgilendiren önemli bir vergi avantajından bahsedeceğim. Pay senetlerinde gelir vergisi istisnası. Eğer bir teknoloji girişim şirketi sahibiyseniz ya da bu tür bir şirkette çalışıyorsanız bu konu sizin için oldukça önemli. Pay senetleri hem şirketler için çalışanları motive etmek adına güçlü bir araç hem de çalışanlar için finansal bir fırsat olabilir. Ancak bu konuda dikkat edilmesi gereken bazı vergi kuralları var. Hadi birlikte detaylarına bakalım. Teknoloji girişim şirketlerinde vergi istisnası nedir? Öncelikle teknoloji girişim şirketleri tarafından çalışanlarına bedelsiz veya indirimli olarak verilen pay senetlerinde bir gelir vergisi istisnası bulunuyor. Yani size verilen bu pay senetlerinin bir kısmı bir yıllık brüt maaşınızı aşmadığı sürece vergiden muaf tutuluyor. Bu ne anlama geliyor? Eğer çalıştığınız şirket size bu tür pay senetleri veriyorsa o yıl için belli tutarı vergiden düşebiliyorsunuz. Bu da büyük bir avantaj. Peki ya pay senetlerini satarsanız? Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Eğer pay senetlerini aldıktan sonra 3 yıl içinde elden çıkarırsanız muaf tutulan verginin tamamı geri alınır. Ancak 4-6 yıl arasında satarsanız %75'i, 7 ila 12 yıl arasında satarsanız %25'i geri alınır. Bu süreçte vergi ziyan cezası uygulanmaz ancak gecikme faiziyle birlikte işverenden tahsil edilir. Yani pay senetlerini elde tutma süreniz vergi avantajınızın ne kadar çok olacağını belirliyor. Zaman aşımı süresi ve daha fazlası. Bu vergisel avantajdan yararlanırken zaman aşımı süresi de kritik bir noktadır. Eğer pay senetlerinizi elden çıkardığınızda vergi ödenmemişse zaman aşımı süresi satışı takip eden yılın başından itibaren başlar. Yani zaman aşımı süresi bu pay senetlerini sattığınız andan itibaren başlıyor ve takip eden yıldan itibaren vergi incelemeleri gündeme gelebilir. Son olarak bu tür işlemlerle ilgili detaylar Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından belirleniyor. Dolayısıyla süreçle ilgili detayları ve uygulama biçimini bakanlığın belirlediği esaslara göre takip etmekte fayda var. Teknogirişim şirketleri ve çalışanlar için bu vergi avantajı büyük bir fırsat sunuyor. Ancak pay senetlerinin ne zaman ve nasıl elden çıkarıldığına dikkat etmek gerekiyor. Eğer siz de böyle bir hakka sahipseniz bu süreçleri dikkatlice yöneterek maksimum vergi avantajından yararlanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.